Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün YDS'nin 2024 çıkmış sorularından 3. soruyu açıklayacağız inşallah. Hemen soruyu bir hızlıca okuyalım. Kânet kal'atu Ankara tuşekkilu hisnen nokta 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 unşi'e li gayatin difaiyetin fil madi. Lakinneha el yevme batet تحفة معمارية أثرية بالعاصمة التركية تحمل زوارها في رحلة حالمة عبر الزمان. عبر الزمان arkadaşlar. عبر الزمان. Evet. Hemen kelimelerin anlamlarını söyleyelim arkadaşlar. Kânet geçmiş zamanı ifade eder. İdi yani. Kal'a kale. Ankara bildiğimiz Ankara. Tüşekkilu oluşturuyordu, temsil ediyordu. Hisnen kaleyi. Burası boşluktur zaten. Unşi'e inşa edilmişti. Ligayatin amaçlarla, difaiyetin savunma, savunma amaçlarıyla inşa edilmişti. Fil madi geçmişte. Lakinneha ancak, fakat gibi anlamlar el yevme bugün batet olmuştur. Tuhfeten bir şah eser, mimariyeten mimari bir şah eser, eseriyeten tarihi. Bil asime başkent, et Türkiye Türkiye'nin başkenti. Tahmilu taşımaktadır. Zuvaraha ziyaretçilerini fi rihletin bir yolculuk halimetin hayal dolu abraz zaman zaman boyunca abraz zamani zaman boyunca. Evet arkadaşlar. Şimdi bir çevirisini yapalım. Ankara Kalesi burası öznedir değil mi arkadaşlar? Kanetin ismidir. Ef'al-i nakisenin ismidir. Kanet kal'atu Ankara. Ankara Kalesi geçmişte fil madi geçmişte buradan alıyoruz. Geçmişte savunma amaçlarıyla ligayatin savunma amaçlarıyla inşa edilmiş nokta nokta bir kaleyi oluşturuyordu. Nokta nokta bir kaleyi oluşturuyordu. Evet. Lakinneha yevme batet tuhfeten mimariyeten eseriyeten bil asimeti Türkiye. Ancak bugün başkent Ankara'da yani asimet Türkiye zaten Ankara oluyor. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Ancak bugün Türkiye'nin başkentinde yani Ankara'da tarihi arkadaşlar tarihi ve mimari bir şah eser, tuhfe bir şah eser haline gelmiştir. Batet haline gelmiştir, olmuştur.
Tahmilu zuvvaraha fi rihletin halimetin abra zaman, ziyaretçilerini zaman boyunca hayali bir yolculuğa taşımaktadır. Tahmilu taşımaktadır. Zuvvaraha ziyaretçilerini fi rihletin halimetin hayal dolu bir yolculuğa abra zaman zaman boyunca. O zaman ziyaretçilerini zaman boyunca hayali bir yolculuğa taşımaktadır. Hayal dolu yani. Hayal dolu bir yolculuğa taşımaktadır. Evet. Şimdi arkadaşlar bizim için en önemlisi nedir? En önemlisi boşluğun öncesi ve sonrası. Şıklara baktığımızda hisnen, ondan sonra bir boşluk vardır. Hisnen kelimesinden sonra unşiye bir fiil gelmiştir. Evet. Şıklara baktığımızda bu şıklar hisneye <clears throat> sıfat olabilecek. Burada bir sıfat tamlaması var değil mi? Sıfat olabilecek kelimeler. Hisnen esiren, hisnen laimen, hisnen fevvahen, hisnen meni'en, hisnen rakikan. Hepsi gramer açısından sıfat olabilecek kelimelerdir. Anlamdan bahsetmiyorum. Normal gramer. Evet arkadaşlar. Bu soruyu gramer açısından çözemeyiz. Çünkü hepsi sıfat olabilecek kelimelerdir ve sıfat olabilmesine de hiçbir engel yoktur. Yani bu kelimeler gramerde normal bir metin okuduğun zaman bunlar böyle bir sıfat getirirsen gramer açısından hiçbir sıkıntı yok. Çünkü hisnen muzekkerdir. Bu kelimeler de hepsi muzekkerdir. Hisnen mensuptur arkadaşlar. Hani iki üstünü vardır. Bunlar da hepsi üstün olabilecek kelimedir. Laimen, fevvahen, meni'en, rakiken. Peki bu soruya nasıl yaklaşacağız arkadaşlar? Bu soruya anlamsal olarak, anlamdan yaklaşacağız. Biz dedik ya en başta, dedik ki bu hisin bizim için önemlidir. Bir de bu boşluktan sonrası ve öncesi. Yani %50-50 bize ipucu veriyor. Hisnen biz dedik ki hisneden sonra gelen kelime sıfat olacak. Bir de sonrası da onun nedenini bildiriyor arkadaşlar. Yani bu hisin neden neyi temsil ediyordu dedik ya, Ankara Kalesi işte geçmişte savunma amaçlarıyla inşa edilmiş. Bak, savunma amaçları için inşa edilen bir kale sıfatı nasıl olur? Nasıl nitelendirilir? Nasıl bir özelliği olur? İşte orada hemen aklımıza gelmesi lazım. Bir kalede aranan özellikler neler olmalıdır? Şimdi esirene bakalım arkadaşlar. Hemen şıklara bakalım.
Esiren. Esirenin anlamı tutsak. Esir anlamında tutsak esir. Evet. Esireyi hemen buraya koyalım. Hisnen esiren. Tutsak bir kale. İşte geçmişte savunma amaçlarıyla inşa edilmiş esir bir ya da tutsak bir kaleyi temsil ediyordu Ankara Kalesi. Bu zaten uygun değildir arkadaşlar. Yani bir kalenin savunma amaçlı bir yapı olduğunu anlatan bağlama bu esir kelimesi uymaz. Yani tutsak kelimesi kaleyle ilişkilendirilemez. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Bu daha çok insanla alakalı. İnsanların esir düşmesi gibi. La imen arkadaşlar, la imen anlamına hemen bakıyoruz. Anlamı nedir? Kınayan, azarlayan. Şimdi savunma amaçlarıyla inşa edilmiş, geçmişte savunma amaçlarıyla inşa edilmiş bir kaleyi yani kınayan, bu laimeyi buraya koyarsak boşluğa laimen bunun sıfatını yapıyoruz. Bir sıfat tamlaması yapıyoruz. Burada laimen, hisnen laimen, kınayan, eleştiren bir kaleyi oluşturuyordu Ankara Kalesi. Temsil ediyordu. Bu da olmaz arkadaşlar. Çünkü bu daha çok insan özelliğidir yani. Laimen yani kınayan, eleştiren bir kale olmaz. Bir de kaldı ki yani bu savunma amaçlarıyla inşa edilmiş. Savunma amaçlarıyla inşa edilen bir kale nasıl olması lazım? Daha çok aklımıza böyle güçlü, işte düşmanları püskürten, düşmanlara engel olan, düşmanları geçirmeyen, dayanıklı, dayanıklı, güçlü e, böyle sıfatlar, böyle özellikler aklımıza gelmesi lazım. Fevvah arkadaşlar bunu da eliyoruz. La imen olmaz. Bu daha çok insan özelliği. Fevvahen arkadaşlar, fevvahen kokusu çokça yayılan, çok koku yayan gibi anlamlara gelir. Evet. E, bu da zaten olmaz. Yani çok koku yayan bir özellik kalenin özelliği olamaz. Geçmişte savunma amaçlarıyla inşa edilmiş bir kaleyi nitelendiremez. Değil mi arkadaşlar? Yani bu fevvah kelimesi bir kalenin savunma amaçlı yapısını tanımlamak için kullanılamaz. Evet. Yani bu sıfat daha çok koku veya duygularla ilişkisi vardır. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Meni'en arkadaşlar meni'en. Meni' engelleyen, kuvvetli, güçlü, dayanık Dayanıklı, korunaklı anlamlarına gelir. Evet. O zaman geçmişte savunma amaçlarıyla inşa edilmiş dayanıklı, güçlü, korunaklı bir kaleyi oluşturuyordu. Bir kaleyi temsil ediyordu Ankara Kalesi. Kalsın. Tam aradığımız özellik. Bu kalsın arkadaşlar. Rakikan arkadaşlar, rakikan ince, zayıf, güçsüz, nazik anlamlarına gelmektedir. Bu zaten e, tam e, zıttıdır yani. Bir kalenin yani bir kale eğer savunma amaçlarıyla yapılmışsa o kale güçlü olur, dayanıklı olur, e, korunaklı olur. Dolayısıyla bu tam zıttını söylüyor. Kale ince olmaz, zayıf olmaz, dayanıksız olmaz. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Evet. Tek şık elimizde kalıyor. O da meni'endir. Evet arkadaşlar. Meni'en bizim cevabımızdır. O zaman anlam nasıl olacak? Şöyle oluyor arkadaşlar. Kânet kal'atu Ankara tuşekkilu hisnen meni'an unşi'e li gâyâtin difâiyetin fil mâdi. Ankara Kalesi öznemiz geçmişte savunma amaçlarıyla inşa edilmiş dayanıklı, korunaklı, güçlü bir kaleyi temsil ediyordu. Cevabımız D'dir arkadaşlar. Çünkü bu sıfat, bu meniyen kelimesi savunma amaçlı bir yapının güçlü, sağlam ve korunaklı olduğunu ifade eder. Diğer şıklar ise yani bağlama tamamen aykırıdır. Yani sıfat olabilecek kelimeler değildir bu kaleye. Dolayısıyla cevabımız D'dir. Meni'en. Kaldı ki arkadaşlar Araplar korunaklı, dayanıklı, işte güçlü bir yapıyı ya da daha doğrusu bir kaleyi e, nitelendirdiklerinde ona hisnen meni'en diyorlar. Yani bu bir kalıp ifadedir aynı zamanda. Güçlü bir kale dediğimiz zaman ona hisnen meni'en diyorduk. Araplar şöyle diyor. Hisnen meni'en. Bu kale işte çok dayanıklı, çok korunaklı, çok güçlü bir kaledir. Bu bir hem sıfat tamlamasıdır aynı zamanda bir kalıp ifadedir. Yani Araplar bir kaleyi nitelendirmek için hisnen meni'en diyorlar. Bu klasik Arapçada da çok geçmektedir. Hisnen meni'en. Evet arkadaşlar. İnşallah gelecek soruda görüşmek dileğiyle.